Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün videomuza böyle bir giriş yapmak istedim. Çünkü biliyorsunuz ki yarın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Herkesin arkadaşlar yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Ve böylece sorumuza da hadi geçiş yapalım bakalım. Sorumuz arkadaşlar e, acil yayınlarından çok güzel bir soru seçtim yine. E, çok güzel bir türev sorusu. Sorumuzu haydi okuyalım bakalım. yirminci soru. Şimdi diyor ki aşağıda y eşittir fx parabolünün ve y eşittir fx f üssü x doğrusunun grafikleri verilmiştir. Buna göre B noktasının apsisi A noktasının apsisinden kaç fazladır diyor. Arkadaşlar bakın B noktasının apsisinden bahsetmiş bu soruda. Yani şunu şöyle indirdiğimde aşağı doğru şu noktanın apsisi, şu noktanın apsisi. Bunların arasındaki farkı soruyor. Aslında bize şu uzaklığı soruyor. Ben bu uzaklığı nasıl bulurum? Nasıl bulurum? Aslında arkadaşlar e, bunu bulmanın güzel bir yolu var. Hadi gelin ben sizlere bunu göstereyim. Bakın ne yapacağız biliyor musunuz? F fx fonksiyonunu gördünüz mü? Fx fonksiyonu bir parabol ve bu parabolün arkadaşlar tepe noktası x ekseni üzerinde. Buraya ben arkadaşlar eğer ki herhangi bir A noktası dersem fx'in ben grafiğini e, bildiğim için denklemini nasıl yazarım? Fx eşittir derim. K çarpı x eksi a'nın karesi olarak yazabilirim arkadaşlar. Bu şekilde yazdıktan sonra bakın ki burası ne oldu? A noktası oldu ve K çarpı x eksi a'nın karesi diye yazdım. Bize bir de neyi vermiş arkadaşlar? F üssü x'i vermiş. O zaman gelin bir de f üssü x'i bulalım. F üssü x'i arkadaşlar bulursam ne yaparım? iki çarpı k çarpı x eksi a diye yazıp da ben f üssü x'i de bulabilirim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bakın e, parabol ve doğrunun grafiği farklı iki noktada kesişmiş. Ben böyle durumlarda ne yapıyordum arkadaşlar? Aklımıza parabol gelsin. Parabol konusunda böyle bir şeyle karşılaştığımızda biz bunların kesiştikleri noktalarını, apsislerini bulmak için ne yapıyorduk? Bu iki doğruyu birbirine eşitliyorduk. Bunları sağlayan x değerlerini buluyorduk. Hadi yapalım. Arkadaşlar ben bu iki doğruyu birbirine eşitlediğimde, yani benim bunların denklemlerini birbirine eşitlemem gerekiyor. iki çarpı k çarpı x eksi a'yı yazdım. Bakın arkadaşlar burada ne yapıyoruz? X eksi a'ları sadeleştirip k'ları da sadeleştirdim. Ne geldi? Şurada yazayım kalanını. X eksi a eşittir iki geldi. Ben buradan arkadaşlar e, ne yaparım? Şu eksi a noktasını buraya atarım. Bu x noktamızla arkadaşlar kesiştiği diğer nokta ne geliyor? A artı iki geliyor. Bakın ben burada e, sadeleştirdiğimde bir tane kök yutmuş oluyordum. Hangi kökü yutuyorum? X eşittir a kökünü yutuyorum. Aslında yutmadım çünkü x eşittir a'yı ben burada yerleştirmiştim. O yüzden sildim. Diğer kökümüzde ne geldi? X eşittir a artı iki geldi. Yani diğer apsisimizde şu nokta a artı iki noktası. Bakın bize şu uzunluğu soruyordu. A'dan a artı ikiye gitmiş. Demek ki bizim bu uzunluğumuz arkadaşlar iki birim geliyor. Yani gerçekten çok kaliteli bir soru olmuş. Diyorum ve herkese iyi çalışmalar diliyorum.